Videomuza hoş geldiniz. O Kız dizimizin yeni bölümünde yine heyecan dolu sahneler bizlerle olacak. Doruk, Sitare ve Ozan arasındaki yasak ilişkiye şahit olduğu için allak bullak olmuş durumda. Bambaşka bir hesap içerisine giren Doruk, Ozan'a ve Sitare'ye hayatı zehir edecek. Zeynep Doruk'a, Doruk Zeynep'e olan duygularını bastırmaya çalışırken Ozan da Zeynep'e karşı duygularından kaçma çabasında ama bir yandan da egosunun ve kıskançlığının pençesinde sıkışıp kalacak. Sitare ise Ardıç'ın yıllar sonra konuşmaya başlaması yüzünden büyük stres altında kalıp bir yandan da Doruk'un Ozan'la ilişkisini öğrendiğine dair günden güne güçlenen şüphelerin esiri altında ezilecek. Diğer taraftan Meleği yeniden görmek için çırpınıp duran Kadir ilk kez tabularını kırmış olsa da yine hayat Kadir'in yüzüne gülmeyecek. Zeynep ise içinde biriktirdiği gerçekleri ortaya çıkararak Doruk'un gönlünü tamamen kazanmış durumda. Ardıç ise artık yavaş yavaş eski gücüne kavuşacak. Sitare her ne kadar yolun sonuna gelmiş olsa da henüz Sitare kaybetmeyecek. Öte yandan Zeynep ve Meleğin yolu sürpriz bir şekilde kesişecek. İkili arasında farkında bile olmadan yakınlaşma başlayacak. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek diyelim ve analiz tahmin videomuzu sonlandıralım. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olup takipte kalmayı unutmayın.